İçişleri Bakanı Süleyman Soylu'nun açıklamasını az önce sen de ekrana getirdin. Onu bir kez daha hatırlatmak istiyorum. Çok yeni bir gelişme. Az önce geldi bilgi. Şöyle diyor Süleyman Soylu yaptığı açıklamada. Gayretle ve titizlikle yürütülen bir süreçte tamamen salgının önlenmesine yönelik hafta sonu sokağa çıkma kararının uygulanmasının sorumluluğu her yönüyle şahsıma aittir. Başlangıçta kısıtlı saatlerde de olsa ortaya çıkan görüntüler mükemmel yönetilen bu süreçle uyuşmadı. Yaşadığım onca tecrübe, sorumluluk kısmı üzerimizde olan bu olayda böyle görüntülere yol açılmamalıydı, açmamalıydı. İyi niyetle hafta sonunda salgını ve bulaşı bir nebze durdurabilmek adına atılan bir adımdı. Aldığımız olağanüstü hal kararından bahsediyor. Hiçbir zaman zarar vermek istemediğim aziz milletimiz, hayatımın sonuna kadar da sadık olacağım Sayın Cumhurbaşkanım beni bağışlasın. Onurla yürüttüğüm İçişleri Bakanlığı görevimden ayrılıyorum. Tüm dostlara, mesai arkadaşlarıma Allah'a ısmarladık. Allah milletimizi korusun. Saygılarımla Süleyman Soylu ifadelerini paylaştı. Sosyal gazetecilere gönderdiği mesajında istifasını bu mesajla bildirdi Süleyman Soylu. Tabii herkes, kimsenin beklemediği bir gelişme bu. Süleyman Soylu uzun zamandan beri İçişleri Bakanlığı görevini yürüten bir isimdi. Terörle mücadelede gösterdiği üstün çaba herkes tarafından takdir ediliyordu. Özellikle son dönemde yapılan bu olağanüstü hal kararıyla alakalı yaşananlar tartışmaları da beraberinde getirmişti. Bugün, dün akşam, Cuma akşamı, dün ve bugün takım gazetecilerle yaptığı açıklamalarda yaşanan kargaşanın tamamen kendisiyle alakalı olduğunu belirtmiş ve sorumluluğu tümüyle üstlendiğini vurgulamıştı Süleyman Soylu. Ve bugün de bu karar geldi. Az önce dediğim gibi bizlere ulaştı ve şu anda ekrana da getiriyoruz. Ankara'da beklenen bir istifa değil. Süleyman Soylu daha önce Elazığ depreminde de koordinatör bakan olarak görevlendirilmişti Cumhurbaşkanı Erdoğan tarafından ve orada da Sağlık Bakanı ile beraber, Çevre Bakanı ile beraber süreci yöneten isimlerden bir tanesiydi. Bugün de böyle bir karar herkesi, doğrusunu söylemek gerekirse, şaşırtan bir karar oldu Kerim. Gelişmeleri takip edeceğiz. Tabii Süleyman Soylu bu kararı neden aldı? Farklı tepkiler gelişti mi? Kamuoyundan gelen tepkilere televizyonlar aracılığıyla, gazeteciler aracılığıyla cevap vermişti. Ve süreci de çok çok iyi yönettiği belirtiliyordu. Çünkü hem zabıta ekipleri, hem polis ekipleri, hem bekçiler kurulan vefa timlerinde İçişleri Bakanlığı'nın önemli personeli görev alıyordu. Valilikler aracılığıyla, kaymakamlıklar aracılığıyla süreçte çok önemli hizmetler yerine getirildi. Evden çıkamayan vatandaşlara, evlerinde kalan vatandaşlara ihtiyaçları kapılarına kadar ulaştırıldı. Bu süreçte de yine Süleyman Soylu'nun aldığı kararlar etkili olmuştu. Ama tabii gelen bu karar Şüphesiz Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın bilgisi dahilinde olması gerekir. Cumhurbaşkanı Erdoğan'la görüşmeden böyle bir görevden ayrılma kararının vereceğini zannetmiyorum ama tabii bu saatten sonra artık kamuoyuyla paylaşıldığı için yerine kim gelecek ona bakmak lazım. Onu da yine Cumhurbaşkanlığından yapılacak açıklama çerçevesinde takip ediyor olacağız. Şimdilik aktaracaklarım bunlar.